Herkese merhaba coinlerim. Bugün sizlerle birlikte TikTok hilelerini deneyeceğiz. O zaman deneyelim. İlk olarak mutfağa gidelim. Şu yüz ifadesini değiştirelim. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet, geldim arkadaşlar. İlk olarak bunu duşta yapacağım. O zaman biz direkt duşa girelim. Evet arkadaşlar, biz duşa geldik. Şimdi saç rengi yapacağız. O zaman ben hemen saç renklerini alıp geliyorum. Evet, şu an elimde bunlar var. Şimdi deniyoruz. Ay, saçlarıma kötü bir şey olduysa çok üzülürüm. Şu saç rengine bak, çok çirkin. Ketçap. Bu da simsiyah oldu. Şimdi duş alalım. Köpürmeye başladı bu. Köpürmeye başladı. Bakalım. İnşallah olmuştur. Olmamış. Ben şimdi şampuanlarla deneyeceğim. Arkadaşlar şimdi şampuan dökeceğim. Köpürüyor. Arkadaşlar böyle bir renk oldu. TikTok'a şikayet edeceğim. Ya neden böyle bir renk oldu? Benim saçımın rengi bu değil, kahverengi. Sarıya dönüştü. Arkadaşlar sakın bu hileyi denemeyin. Saç renginiz mahvolacak. Ben şu an o kadar üzüldüm ki. Saçım böyle kaldı. Ben artık kuaföre gidip değiştiririm. Şimdi de bir hile var. Onu deneyeceğiz. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi aldım. Bu olmayacağını düşünüyorum yani. Yani inşallah olur ama ben olmayacak diye düşünüyorum. Dökelim. Şimdi içiyoruz. Olmadı. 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 Ben bunun ikinci turunu çekeceğim. Yani ikinci turunu deneyeceğim. İnşallah ikinci turu da olur. Evet arkadaşlar, ben ketçap almıştım. Şimdi acı biber aldım. Bakalım bununla olacak mı? İnşallah bununla olur.
Geçiyoruz. Hazır mısınız arkadaşlar? Oldu. İnanamıyorum. Oldu. Çok güzel oldu. Evet. Birinci turumuz tam olmadı. Yani saçımız farklı bir renk oldu. İkinci turumuz çok güzel oldu. İnanamıyorum. Ben şu an şok. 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 Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İkinci serisi de gelecek. TikTok, Toca Life'ın TikTok hileleri. Şimdilik iki tane çekebildim. Görüşürüz.